Sahip oldukları takıntıları okudukça dahi mi yoksa deli mi diye düşüneceğiniz dehaları sizler için derledik. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Mark Twain. Mark Twain'in kafasını taktığı konu şu an için muhtemelen pek çoğumuzun ara ara aklına gelen fakat bir türlü gerçek kılamadığımız bir şey. Mark Twain'in hayatı boyunca gerçekleştirmek istediği ve sürekli zihninde dolaşan takıntı kısa yoldan köşeyi dönmek idi. Çaba sarf etmeden, hatta mümkünse mesleğini bile yapmadan, yani yazmadan zengin olmanın yollarını aradı Mark Twain. Peki buldu mu derseniz eğer? Hayır. James Joyce. Fazlasıyla ilginç ve bir nebze de garip bir takıntısı olan ünlü yazar James Joyce'a geldi sıra. Joyce, nedendir bilinmez, lakin karısını tuvaletini yaparken izlemekten büyük keyif alırmış ve mümkün olan her fırsatı itinayla değerlendirirmiş. Yanlış anlaşılma olmasın, başkasını değil sadece karısını. Takıntı işte. Yoshiro Nakamatsu. Nakamatsu ismini pek duymasanız da duyanlar da vardır tabii ki. üç bin üç yüzün üzerinde buluşu olan ünlü bir mucittir. Nakamatsu'nun takıntısı ise su ile alakalı. Yüzmeyi çok seven ünlü mucit birçok icadını suyun altında tasarlamıştır. Bu takıntısının sebebi ise beynini oksijenden mahrum bıraktığı anlarda daha yaratıcı olduğunu düşünmesiymiş. Sigmund Freud. Psikanalizin babası olarak addedilen ve insan zihnine girme konusunda pek çok ünlü psikoanalistten daha başarılı olan Sigmund Freud tam bir kokain bağımlısıydı. İşin takıntı kısmı ise Sigmund Freud'un kokain kullanmadan hiçbir hastasıyla görüşmemesi. Andy Warhol. Ayak takıntısı ya da ayak fetişi denildiğinde akıllara ilk olarak ünlü yönetmen Quentin Tarantino gelse de insan ayaklarına karşı hiç de boş olmayan bir diğer ünlü isim Andy Warhol'dur. Andy Warhol yatağının hemen başucunda mumyalanmış bir insan ayağı bulunuyor ve her gece uyumadan önce uzunca bir süre ona bakıyor ve inceliyordu. Honoré de Balzac. Kahve içmeyi muhtemelen siz de seversiniz. İşte güne kahveyle başlamak, gün içerisinde enerjiniz düştüğünde bir kahve daha ve belki akşama doğru bir kahve daha, buraya kadar bir sorun yok. Lakin ünlü Fransız yazar Balzac olayı birazcık abartıyordu ve hatta takıntı sayılabilecek raddeye getiriyordu. Zira Balzac gün içerisinde elli bardaktan fazla kahve içiyordu. Michelangelo. Temizlik konusunda, daha doğru bir ifadeyle temizlenme gereği duymama konusunda takıntıları olan bir diğer ünlü isim ise Rönesans ressamlarından Michelangelo.
Michelangelo hayatını yıkanmaktan nefret ederek geçirmiş ve ayakkabıları derisine yapışana kadar giyme safhasına kadar getirmiştir bu olayı. Elbiselerini yatarken bile çıkarmayan ünlü ressam aynı zamanda insanlardan nefret etme durumu olan misantropiden de muzdaripti. Diyojen. Kulağınıza çalındı mı daha önce bilmiyorum. Lakin literatürde Diyojen sendromu olarak bilinen ve kendi temizliğine pek de özen göstermeyen, kendisiyle pek ilgilenmeyen insanlar için kullanılan bir tabir var. İşte bu tabir ünlü filozof Diyojen'den gelmektedir. Ve tahmin edeceğiniz üzere de Diyojen insanlardan uzakta, kir, pas içinde yaşayan birisiydi. Temizlenmemeye karşı da her nedense takıntısı vardı. Nikola Tesla. İnsanlık tarihinin en önemli ve bilinen dahilerinden olan Nikola Tesla'nın çok garip takıntıları vardı. Kendisinin sahip olduğu en önemli takıntı başladığı işi bitirmek idi. Öldüğü zaman hiçbir işini yarıda bırakmamış, neye başladıysa mutlaka iyi ya da kötü sonunu getirmişti. Ayrıca Tesla, kristal, pırlanta ve inci gibi parlayan mücevherlerden nefret eder. Küpelerden ise tiksinirdi. Yürürken adımlarını sayar, çorba kasesinin, kahve fincanının, yemeklerin kübik parçalarını hesaplardı. Tesla ayrıca üç rakamına karşı fazla ilgiliydi ve hayatında her şeyi üç ve üçün katlarına denk getirerek yapardı. Yemeğini üç parçaya bölerek üç lokmada yemek gibi. Thomas Edison. Tesla'dan bahsetmişken Thomas Edison'dan bahsetmemek elbette olmaz. Ampulün mucidi olmasından daha çok Tesla'nın yaptığı işlere çomak sokmasıyla bilinen Edison, yanında çalışacak insanları ciddi bir mülakat sürecine sokuyordu. Edison, karşısındaki insanın teknik bilgisini sınadığı anlarda bir kase çorba içmesini de istiyordu. Edison'ın takıntılı olduğu konu ise adayların çorbayı içmeden önce mi, içtikten sonra mı tuz attıkları mevzusuydu. Karşısındaki insan daha çorbadan bir yudum dahi almamasına rağmen eli tuza gidiyorsa o kişiyi kafasında ön yargı sahibi olarak nitelendiriyor ve eliyordu. Bunun yanında Edison, kafasının içinde küçük insanların yaşadığına ve insanların düşüncelerini yönlendirdiğine inanıyordu. Leonardo da Vinci, tarihin en ünlü dehalarından olan ve pek çok alanda eserler ve keşifleri ardında bırakarak bu dünyadan göçen Da Vinci'nin takıntısı ise uyku ile alakalı. Uykuda geçirilen zamanı kayıp olarak gördüğünü pek çok sefer dile getiren ünlü dehanın çok ilginç bir uyku alışkanlığı vardı. Da Vinci günde yirmişer dakikalık bölümler halinde altı kez uyur ve toplamda sadece iki saat uyurdu.